Arkadaşlar merhaba. Bugün en sevdiğim serilerden biri olan Kaydır Kopyala Oyna'yı yapacağız. Hem bu şekilde farklı destelerle birlikte kupada oynamış oluyoruz. Şöyle kaydıracağım ve denk gelen oyuncu Will, destesi ise Golem. Ama biraz hızlı bir golem destesi. Deneyelim bakalım iş yapacak mı? Evet, rakibimizi bulduk, Omar. Sonundaki RM Koç bincisinin İngilizcesi olabilir. Şöyle neyse, golemi hemen heba etmeyelim. Bu arada biliyorsunuz ki CRL formatı açıklandı. Toplulukta paylaştım. Bunun hakkında biraz konuşacağız video içinde. Şöyle güzel bir yıldırım atalım. Tamam, tahminimce ya mezarlık ya da madenci beyit destesi olabilir diyecektim. Evet, mezarlık. Destenin hızlı olması garip bir şekilde iyiye benziyor bu rakibe karşı. Tamam, yetenek basar diye bekledim ama basmadı. Erken bir golem atığında kule verebiliriz. Ama savunduktan sonra çıkarsak rakibin yenme şansı bayağı düşük. Bina kartını oradan kullanması birazcık garip çünkü golem olduğumu daha doğrusu anlamış olması lazım. Ona rağmen böyle atıyorsa evet, havana varmış. Aslında arkadan atıp ana kuleyi açmayı deneyebilirdik ama neyse. Tamam, oraya bir yıldırım atalım. İksiri bayağı bol kullandık ama umarım sorun çıkmaz. Tamam, hazır biraz sakinlemişken CL hakkında konuşalım. Formatı zaten duyurmuştuk. Atak yiyoruz. Varil de atacağım mecburen. Tamam. Bu sene tekrardan kupayı işin içine dahil ederek 7 aylık bir format oluşturmuşlar. Hem her ay bir kişi finale garanti gidiyor hem de tutarlı bir şekilde en üst sıralarda bitiren ama şöyle buzruğu atalım. Mesela altın bileti kazanamayan biri sadece kupadan aldığı puanlarla birlikte finalist olabilir. Bu da demek oluyor ki Riley, Anaban gibi kupada iyi olan oyuncuları finalde görme ihtimalimiz çok fazla.
İki kişilik yerin Çinlilere ayrılması çok saçma. Ona ben bir anlam veremedim ama sanırım izlenmeden kaynaklı. Tamam, bir golem daha atalım. Zaten zar zor savunuyor. Çinliler oyundaki en büyük topluluklardan bir tanesi ve kendilerinin yaptığı turnuvalar bile bayağı izleniyor kendi ülkelerinde. Sanırım ondan ötürü. Bir de şu anda onların serverları bizimkiyle farklı. Hiçbir Çinli oyuncuyla oynayamıyoruz. O yüzden sanırım. Ödül havuzu da 1.3 milyon dolar. Aslında ödül bayağı iyi ama geçen yıldan 200 bin dolar daha düşükmüş. Bunu da sonradan öğrenmiştim. Son 1300 canı kaldı bu arada. Tamam, şöyle bir varil atıp yavru silahşöre vurmadı. Evet, silahşörün de ölmeyesi geldi. Tamam, tekrardan bir golem atana çıkacağım. Zaten silahşör kuleye vuramayacaktır. Evet, onu oradan attığına göre ortadan bir havan gelecek. O yüzden şöyle ortadan bir yavru atacağım. Evet, bu arada eşleşme de kolay gibi gözüküyor ama hem okların olması hem de barbarları bayağı zorladı beni. İyi ki rakibin zehri yok. O da olsaydı kesin paket olmuştuk. Tamam, şöyle bir yıldırımı atacağım. Atak da deniyor. Çok vurdunuz. Ya şu mezarlık. Ne yaparsanız yapın geliyor kulenize vuruyor. Çok garip bir kart. Tamam yavru, git kuleye artık. Zaten bir tane yıldırıma bitti. Tamam, onu da çevirdik zaten ama barbar atabilir. Biraz bekleyeyim. Evet, attı. Yemeyiz ya onu. İyi oyundu. Şimdi hemen bir sonraki destemizi bulalım. Evet, şimdiki destemizi yerel kısmından bulacağız. Bir yerel bir küresel olarak gidiyoruz. Kaan Bektaş. Destesi Elektrodev. Yine geldi buldu bizi ya, çok ilginç. Evet, rakibimizi bulduk. İsminden ne oynadığını çıkartmak çok zor.
Ama hızlı başladı. Evet, bayağı hızlı başladı. Tamam. Ana kuleyi de açtık. Evet, kasırgayı bunun için atmamıştım. Açabileceğimi düşünmüyordum. Sen atarsan ben de ağlarım. Ağlayalım. Uzun zamandır emoji kullanmıyordum. Güzel oldu. Bir yetenek basalım. Tamam, o vursun. Şöyle bir top. Ana kule de açık maç başından. Bayağı güzel eşleşme. Tamam, kuleye güzel vurduk. Şu an elektrodev atsam yetenek basar. O yüzden bir şey atmayacağım. Şöyle bombacı. Evet, bombası. Tamam, bu bombacıyı görmedik. Hakkında konuşmayacağız. Unutalım gitsin. Köstebeğe karşı topu şu pozisyonda atmak daha yararlı ama köstebek atacağını nereden bileceğiz? O yüzden ortadan attım. Köstebeği de soldan attı zaten. Duvar yıkıcılar döner mi? Dönmedi. O yüzden yetenekle bastım. Tamam, çok zor bir eşleşme değil. Ben de aynısını atacağım. Felaket kulesi olduğunu düşünmüyorum. Muhtemelen topla birlikte oynuyordur. Aslında güçlü madencinin döngüsünden yararlanarak sürekli top çevirebilir ama bir yerde yakalarız herhalde. Yani o kadar iyi bir oyuncuya benzemiyor. Bombacı ölme be diyecektim. Evet, topu da yanlış attık. Çok fazla hata yapıyoruz. Biraz dikkatli olmamız lazım. Onlara kasırga atacağım. Tamam, bir yetenek basalım. Belki kuleye. Evet, rakip iyi oyuncuymuş. Ana kule aktivasyonu güzeldi. Alev topu biraz gereksiz ama olsun. Tamam, bombacı yeterli olacaktır. Şöyle bir kasırga. Şimdi ortadan bir kuş göndereceğim. Yıldırım çevirmek yerine ikinci bir elektrodevi atacağım. Ki böylelikle top gittiğinde kulede oluruz. Tomruğu yok muhtemelen. Aa, dönmedi elektrodev, çok iyi. Git kuleye. Bak ya, oradan bir saniye geç gitsen hem topu görecektin hem de kuleye gidecektin. İkinci bir yetenek geliyor. Tertemiz. Tamam. Kazandık. Biraz toksik olduk bu maçta ama rakip hak etti bence.
Evet, şimdi son kez tekrardan küreselden buldum. X'yi. Evet, bunu yorumlarda da oynamamı isteyen oluyordu. Güzel denk geldi. Rakibimizi bulduk. H3 up. Bakalım ne oynuyorsun. X'ini çok fazla iyi oynamıyorum ama yani ortalama bir rakibi yenebilirim sanırım. Genellikle eşleşmeye bağlı zaten. Şöyle ortadan bir kraliçe atalım. En çok korktuğum şeylerden bir tanesi X'i oynarken X'i oynayan birine denk gelmek. Çünkü genelde mesela Kraliyet Devi oynayan birini Kraliyet Devi ile yenebilirsiniz. Veya Pekka, Golem, Tazı gibi desteleri. Ama rakip çok fazla X'i kullanıyorsa onun hamlelerini geçmeniz bayağı zor. Zaten X'i oynamayın. Çok güçlü bir kart ama oynaması bayağı zor. En iyisi Elektro Dev. Şimdi artık kupada önüme bindiği için artık deste denemek çok fazla işe yaramayacak. Bir deste belirleyip onlarla kasmak lazım. Neyse, atmayacağım. Riskli olur. Ya Kraliyet Devi belirleriz ya da Elektro Dev. Hem daha kolay hem de belki onunla ilk 10 yapabiliriz. Tabii meta'ya da bağlı ama şimdi bir X'yi denesek mi artık? Destesini anlayamadım hala. Dev mi, balon mu yoksa farklı bir şey mi? Bir şey de atmadın. Tamam, artık galiba beklemeyeceğim. Bir deneyelim bakalım, en azından neyle savunduğunu görürüz. Felaket Kulesi. Ne alaka? Bilmiyorum. Belki mezarlık olabilir. Bu desteğe mezarlık aldıysa dondurması da vardır. O yüzden dikkatli olalım. Çarpma. Zaten atmıştı galiba. Şöyle bir top dikelim. Aa, keşke top yerine X'yi çevirseydik. Defansif bir X'yi bu rakibin dengesini bozardı ama şu an bir atak deneyelim. Ya gitti yine kuleyi gördü. Çarpmadan başka büyüsü yok mu? Bir tek varil ve çarpma galiba. Tamam, bir defansif X'i atacağım şimdi. Top gitsin. Rakibin kartlarını bayağı zorlayacak bu X'yi. Güzel. Cellat'ı aldık bile.
Tamam, savunduk gibi. Ya cellat bir ölmedin. Şimdi X'ye atma zamanı. Felaket atarsa yetenek de basabilirim. Bastım. Çok güzel. Kuleyi alacağız orada. Tamam, prensi de şöyle. Barbar. Tamam, biraz vuracağız en azından. Güzel. Ucu ucuna yine de savunuyordu. Şimdi bir tane daha defansif X'yi. Şöyle dur. Tamam, güzel savunuruz gibime geliyor. Mezarlık dokunamadı. Evet, tank olmadan mezarlık çok da bir iş yapmıyor demek ki. Tamam, X'yi de koruduk oradan. Şimdi defansif oynamam lazım aslında. Umarım o cellat orada ölür. Aslında X'ini sağ kulenin arkasına atıp da defans yapanlar var ama evet, şu an bunu niye düşünemedim bilmiyorum. Aynı yerden geldi. İyi, güzel. Tamam, savunacağız tekrardan. Ya yine X'ini gördü. Prens ona zıplamaz herhalde. Tomruk çevirmiştim ama gerek bile kalmadı. Tamam, roket diyelim artık. X'e atsak zaten vuramıyoruz. Sürekli atak deneyecek. Şöyle. Dondurması nasıl yok ya? Bu desteğe dondurma niye almadın? Böyle vuramazsın ki. Kazandık. Rakipte bence dondurma olsaydı her şey farklı olabilirdi. Bu da videomuzun son maçıydı. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.